Hayatının damla damla akışını izle.
Sejuani top lane de olabilir, Sejuani jungle de olabilir. Draven Xerath bot lane ise bot lane'e biraz üzüldüm açıkçası şu anda. Bakalım. Çok acayip, çok acayip şeyler yaşanıyor oyunda. Çok acayip. Bu adam şimdi buraya Q Q Q yapacağı için ee, daha önce kesmem lazım bu adamdan. Second wind mi girmiş? Evet, second wind girmiş. Daha mantıklı zaten Vlad'a karşı. Oo, çok kötü click attım ya. Bayağı canım azalacak. Ya mid lane yeteri kadar kötü bir matchup zaten. Bir de top lane'de uğraşıyoruz. Öldük ya. Canını çok daha hızlı dolduruyor benden. Q'larından dolayı. Neyse, kaçırdı Q'sunu. Güzel bir şey bu. Sabun karakter ne demek lan? <laughs> Neyse, biraz direneceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Ama normal yani Irelia'ya karşı. Daha yani oyunun başında oynadığım matchup'a bak. Minyonlar var herhalde. Hasar yer diye düşünüyorum minyonlardan. Sorun olacağını düşünmüyorum. Yemiyormuş, yemiyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Minyonlar varken de Irelia'ya takasa girmeyin. Dördüncü stack'i varsa öldürür. Aklınızda bulunsun. Minyonlar çünkü hasar vurmuyor Irelia'ya. Ve orada bir wave'den daha fazla minyon vardı. Bu arada Ghost'um olsaydı az önce ne güzel öldürecektim adamı ya. Bak bunları Q Q yapıp bana Q atacak ve yine öleceğim yani. Mümkün değil. Bu lane oynanabilmesi Vlad için. W'ye bastım da anla ki ya. Çok kötü lane ya. Aşırı kötü bir lane yani. Mid lane'i yeteri kadar kötü zaten. Burası unplayable direkt. Aa! Merhaba. Sen eksiktin. Merhaba. Hala freeze'de bu arada. Gerçi vuruyor şu an minyonlara. Ne zaman görsen top ile karşı oynuyorsun. Denk gelmiştir ya. Ben normalde mid lane seçiyorum ama beni ısrarla top lane atıyor. Mid lane oynayamıyorum bu account'ta. Benim oynadığım lane'i bir görsen. E, adama itiyor yine lane. Dodge'lamaya çalıştık, olmadı anla ki. Okey. Ultisini aldık. Zaten kaybediyorum yani. Amaç ne acaba şeydeki, Sejuani'deki?
Bro, bu adama nasıl gank atacağız be? Gözünün yağını yedim be. Atıyoruz lan. Let the dragon consume you. Bir dakika, o Hanzo'ydu. Wow. Well played de bu kill benim ne işime yarayacak? <laughs> Teşekkür ederim ama bu adam benim ağzıma sıçacak yine. Koridor mu destek Yone'yle? Yone'nin de ağzına sıçar. No.
Your turret has been destroyed.
LOL. Sohbet. İlk double kill atabilirdim aslında burada. Daha iyi oynasam. Ignite'ı mesela Sejuani'ye atsam sanırım burada double kill atardım. Benim karakterim niye bu kadar kötü? Ha? Bir de bak bunu bir can bırakıyor ki bana bu hareketi yapabilsin diye, anladın mı? Hani onu bir can bırakıyor bana o... O! O! <laughs> İki tane auto atak yedim mahvolmuşu bitirdikten sonra. <laughs> Ne güzel ya oyun. Vallahi billahi. Ne dengeli bir oyun ya bu. Ne güzel, siz de minyonlar bok gibi canınız kalıyor. Ben alamayayım diye galiba. Bu ne abi? Adam iki tane auto atakla benim canımı niye bir bırakıyor? Red'i de aldı bu arada. Nasıl kazanacağız bu oyunu? Yani ben <laughs> ben, ben elimden geleni yaparım çünkü. Öldü bizim çocuk ya. Abicim, abicim yok mu ultim multim be Kai'Sa be? Mal gibi öldüm be oğlum ya. Bizim Volibear bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Level diff yemiş artı C S diff yemiş. İşe yaramamak ne kelime yani. Bizim Volibear e, dört kill oyuna başladıktan sonra Sejuani'den C S diff artı level diff yemiş. Nasıl oldu bilmiyorum. Yaşanmış ama böyle bir şey. Anime kızı Gangplank yok. Olsa girerim. Ben tasarlamıyorum onları.
Your turret has been destroyed.
Olsa girerdim ama. üç yüz altmış no C S Vladimir gameplay. Hadi bakalım.
Bir kozmik mızlandırıcı alalım. Ne oluyor lan? Bir dakika, bir kasacak oyun. Ha okey. Bota gidelim buradan. Şu item bitsin. Bu sefer şampiyon olacağız arkadaşlar. Fazlasıyla gold aldım. Eğer ee, kozmik hızlandırıcı artı Zhonya alırsam bu oyunu hem hasar vururum hem de tanklarım ön tarafta. Ee, Kai'Sa'mız da güzel bir şampiyon. Adamların şampiyonlarına karşı ama çıktığı build mesela çantasında bir mahvolmuş olsa çok daha iyi olur. Kendim bot lane'de gösterdiğimde Baron'a başlama ihtimalleri var adamların. Eğer mesela Volibear'ı picklerlerse buradan Baron'a başlayabilirler. Dolayısıyla da buradan yukarıya klik atacağım şimdi hemen. Burada savaşacak gibi duruyor bizim çocuklar. Duramam bot lane'de, tipim yok. Senin F P S niye bir anda? Evet kötü benim. Bilmiyorum. Yani halledeceğim, merak etmeyin. Yeni işlemci aldım. Gelsin. Hem bilgisayarı temizleyeceğim hem yeni işlemci takacağım. Fark eder diye düşünüyorum. Bilerek buraya klik attım. Savaş, savaşıp ölürlerse kaybederiz çünkü. Direkt Baron gider. Şu an iyi durumdayız. Kötü durumdayız. Draven sadece ee, bir tık güçlü diyelim Draven'a. üç item. Bir tık. Bir de yanında Amumu var. Güzel dodge attım Amumu'ya. Bir daha Q'su gelecek ama.
Selam, iyi yayınlar.
Rampage.
Selam iyi yayınlar. Selam, hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için. Triumph.
An ally has been slain.
Güzel. Şuradaki kule alalım.
Your team has destroyed.
Hmm. <laughs> Yok artık. Ölmezsem çok iyi çünkü çok... O çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Mükemmel.
Çok iyi, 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 çok iyi. Well played man. Ananı.
Enemy has been slain.
Lan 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 lan. Okey, okey. Baron okey.
Baron mu Drake mi? Ne yapıyoruz? Ne oluyor takım? Bir anda parladık. Bir şeyler yapıyorum. İşe yarıyorum chat. Bir şey yapalım. Ejder Drake or Baron. Let's go. Bir şey yapalım. Bir şey yapalım chat takım. Direkt Rabadon alacağım aynen. Go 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 go. Start start. We can we can go go. No. Ya sizin Allah cezanızı versin. Neden bu kadar şeysiniz? Kararsızsınız. Man. Man we. Ulan ya. Ulan ya.
Turret has been destroyed.
Bak adamlar alıyor. Vallahi söverim ki adamlar alırsa. Meltleyebiliyorlar mı? Aa, fuck aldılar ya. Ama burayı fightlayacağız ya. Bura fight, bura fight. Go. Tutturdum bu arada ultiyi. beş kişi ulti attım galiba orada. Aynen. Ultiyi dodge'ladım ama bunun. Go go base attıran. Neyse ya, oyun bitecek. Yalana bak, değmedi. Oh Draven. Oh. Lan bottan. Ya ama Baron'u biz alabilirdik. Ejder'e karşılık Baron. Bilmiyorum ya. Pek iyi olmadı gibi ya. Çocuklara saygı duyuyorum ama bence Baron'u on saniye içinde alıp sonra Ejder'i de alabilirdik gibime geldi. Bir tık kötü kötü yani, kararsız kaldılar. Shot call veren yok oyunda. Herkes birbirini ne bok yesek diye baktı. I mean, bilmiyorum ya. Ben direkt Baron'u e, Kai'Sa'mız olduğu için halledebileceğimizi düşünüyordum ya. Neyse. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok chat. Buradan şu kuleyi almaya çalışıyorum. Rabadon alım almam lazım. Ölmeyin Rabadon.
Has destroyed a turret.
Let me get that item. Map açık kardeşim. Evet, ben kapatmıyorum. Ghostluca Ghost'tan olacağını zannetmiyorum böyle de. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhaba. Ünlem çekişi yazmayı unutmayın. Aleykümselam. Facecam gelmeyecek mi? İstediğim zaman açıyorum. Go. Bura oynandı.
Tekledim. Tekledim. Herkesi tekledim. Herkesi tekledim.
An enemy has been slain.
Go go. Lan nasıl kaybediyoruz burayı? üç kişiyi tekledim.
Ally has been slain.
Manyak manyak konuşmayın takım.
An enemy has been slain.
Nereye gitti? Nereye doğru kaçtın? Neyse bıraktım seni. Ha, sadece voleybol ölmüş zaten. Yok ettim adamı. Aha. Sejuani mi gördüm? Yok. Dediğim şey bu. Irelia fight'ta iş yapmıyor kanka. Yalnız benim bu hale gelebilmem için noktası noktasına pikseline iyi oynamam gerekti. Biliyor, onu da fark ettim mi? Bilmiyorum ama.
Team has destroyed a turret.
Ee, orada triple kill atarken Amumu ultisini saniyesine dodge'lamam, gir çık yapmam, Triumph'ımı yenilmezimi kullanmam. Bunların hepsini doğru yapman gerekti. Bunları bu hale gelebilmek için. Irelia sadece mahvolmuş alıp üzerime sağ tıklıyor ama. O hasar vurmak için. Az önce de bana her vuruşunda yarı can attı, fark ettim bilmiyorum. Ya ben Irelia'nın Irelia'nından ziyade mahvolmuş item'ına laf atıyorum arkadaşlar. Irelia'ya ben laf atmıyorum burada ya. Mahvolmuş eşyasına bir dönüp bakarsanız eğer. Adam dört bin yüz vurmuş ve bunun yaklaşık üç buçuk K'sı bana zaten, anlatabiliyor muyum? Yani olay mahvolmuş aslında. Çok İrelia'lık bir durum olduğunu düşünmüyorum. Eşya bozuk. Baksana dört buçuk K vuran eşya mı olur? Ben zaten dört buçuk K vurdum oyun boyunca ama. Yalan mı? Wait for my ghost and then I one shot Xerath and Draven. dört K vuran item olur. Aynen öyle. Olmaması gerekiyor aslında. dört K vurmak ve eşyayla e, oyunun tamamen dengesinin e, değişik yani saçma sapan bir şey olduğunu gösteriyor. dört K vuramazsın abi. Anahtar ürünlerle bile dört K vuramıyor, vuramıyorken mümkün değil yani. Ben Last Stand'de O P diyorum çünkü bin iki yüz vurmuşum mesela. Şu bile O P bir olay bakın. bin iki yüz vurmak bir alt ürünle O P bir olayken bir eşyayla dört bin beş yüz vurmak, dört K vurmak dakika yirmi yedide ha, über über O P. İlginç. Ya çok ilginç bir olay ya. Hakikaten çok ilginç. Ya benim bu ürünün bin iki yüz vurması zaten O P bir olay. Adamın <laughs> eşyayla dört K vurması daha saçma bir olay. Ee, yalnız Alistar'a ihtiyacımız var burada ya. Niye kan kurala dönüştüm ben? Ee... Bana bir anda bir bomba combo atacaklar gibi hissediyorum. Işık değneği artı Zhonya yapabilirim bu el. Bunu kesinlikle ama kesinlikle almamız gerekiyor.
Bunu, buna hayvan gibi oynayacaklar. Bunu burstleyebiliriz gelene kadar Sejuani. O çok iyi oynadı ama burayı. Dodge'ladım şeyi. Ignite'ı da Irelia'ya attım. Buradan çıkmaya çalışacağım. Beni, beni öldürmeye çalışıyorlar. Bende büyük shutdown var. Full bana focus attı. Bu öldü. bin iki yüz. Hadi bakalım evinize. Jeez. Çok iyi oyundu bu arada. Mükemmel bir oyundu bu arada. Orada Irelia'nın E'sini W ile dodge'ladım. Ee, çok yapacakları bir şey yoktu. Ben ölümsüzüm ya. Bakın Last Stand'da sadece üç yüz vurmuşum ya. Az önceki fight. Ne yapıyor bizim çocuklar? Last Stand'da üç yüz vurmuşum az önceki fight. Ya bu bile aslında fazla bir şey. Abi ölüyorum abi. Abi yapma. <laughs> Bizim çocuklara bak. Guys. Guys.
Rampage.
Bir şey soracağım. Samimi bir soru soracağım size. Bizim çocuklar gidip buraya tıklayıp inhibitor açmak yerine neden Sejuani kovaladılar? Var mı? Güzel bir cevabı olan var mı bu duruma? Oo, Kai'Sa'mıza bak. bin üç yüz. Şu mid lane'i de alayım. Çünkü yüz gold. <laughs> Yani çok ilginç ya. Vallahi inhibitor alıp baron alabilirdik mesela şu anda. Hiçbir şey yapamazlar. Adım attıkları anda teklerim çünkü adamları, anlatabiliyor muyum? Artık öyle bir durumdayım ki. Korkunç bir durumdayım yani. Daha dur, daha full build bile değilim bak şimdi.
Your team has destroyed a turret.
Daha bunu alacağım. Bir de buna e, Mejai'yi alsaydım daha iyi olurdu ama neyse sorun değil. yedi yüz altmış iki H P var.
Ally has been slain.
Bro.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Bizim çocuklar niye böyle ya?
Down.
<laughs> Çok ilginç. Ünlem çekiliş yazmayı unutmayın bu arada. Yeni gelenler teşekkür ediyorum takipleriniz için. Merhabalar. Charlotte ikinci ayını kutlamış bu arada ama sanırım bildirmemiş bana ikinci ay olduğunu. Teşekkür ediyorum kendisine. Kutlu olsun diyorum ikinci ayı. Teşekkürler takibin için.
Onunu. Ne oldu lan mavi? Abicim bırak adamlar da olsun, bırak. Götün kaşınıyor. Gerçekten götün kaşınıyor. Gel buraya. Master yapacağım şu account'ta, salak salak hareketler yapmayın. Adamlar engage arıyor zaten, hazır eksiz. Yani başka bir fırsat olmayacak çünkü maçları maçı kazanmak için. Bir Q deneyelim şuradan. Atmasını bekledim. Atmadı. Ha şimdi oynayalım oyunu, gelin. A. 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 Sakin ol Sejuani, sakin ol. Şöyle bir canımızı fullledik buradan. Ee, şöyle yanında bir tur atalım. Ghost'un sıfırlansaydı oyun bitmişti çoktan ama yapacak bir şey yok. A, a. <laughs> Ya Vladimir karakteri hakikaten düzgün oynadığı, oynandığı zaman ne bileyim ya.
Ally has been slain.
Çok tehlikeli bir karakter ya. Yanlışlıkla adamlar bana... Bak bak ölüşe bak. Öl ölecek bu arada. Ölecek bu arada. Bir canı kaldı base'e girdiği için.
Legendary.
Bum. <laughs> Bum. <laughs>
Team has destroyed a turret.
Dokundum ölüyor ustam. Nice, çok güzel maç. Aa, çok temiz maç, güzel maç. Oradaki o e, playleri yapmasaydık o triple kill'i atma ya çok iyiydi ya. Vallahi seviyorum LoL'ü bazen. Çoğu zaman nefret ediyorum ya. Vlad Broken tabi efendim ya. dokuz yüz tane shutdown aldıktan sonra Vladimir Broken değil mi? Güzel. Master serisine girdik arkadaşlar. Bu hoş oldu bence. Tatlış oldu.